Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir hangar oyunuyla karşınızdayız. Başlayalım arkadaşlar yavaştan. Uzun zamandır video çekemiyorum işten güçse. Bu zamanlar yine de çekemeyeceğim. Yazın pek fazla PUBG oynamaya vaktim kalmıyor. O yüzden büyük bir ihtimal yazın da çekemem video. Biraz hasta olmuşum evet arkadaşlar. Tarlada sularken soğuk suyun içinde durdum. Hesabım çalınca önceki videoda da söylemiştim. 37 seviyeyim. Şu çanak ama tava gibi olan benim. Biz düşman takımız. Kırmızı. Hadi hadi. Başladık. Sizin mermileriniz bize işlemez kardeş. Arkadaşlar affetmiyorum. Acımayacağım bu saatten sonra. Çünkü onlar benim acımı yitirdi. Gel lan buraya. Ama onlar da bana acımıyor maşallah. Demek arkadan yaklaşırsınlar. Kaç kişi dalıyorsunuz abi? 4 kişiyle ben nasıl baş edeyim? Biriniz cumartesi gelsin, biriniz pazar gelsin, biriniz salı gelsin. Biriniz de çarşamba gelsin. Senin yatmaların kalkmaların bize yaramaz. İster yat, ister kalk, ister öl.
Adam sen teker teker gelin lan. Hatta ikişer ikişer gelin. AVM. En sevdiğim silah. Adamın tüylerini koparırım lan. Arkadaşlar VS atmak isteyen gelsin. Tabanca. En sevmediğim silah. Bu tabanca yine iyi arkadaşlar. Elde ne var Berat Kral. Berat Kral son darbeyi vurdu. Eleme 18, asist alt 5. Combo 18, eleme 18. 6 1.7, asist 5. Yine güzel arkadaşlar. Bir el daha almayı düşünüyorum. Alırsın diyenler yoruma yazsın. Alamazsın diyenler gitsin. 2 numara bu mu? Böyle oynamak istemiyorum ya. Teker teker silah gelsin. Ne yapıyorduk lan hocam şu an? Neyse. Arena. Takımlı ölüm maçı.
Bunda oynayacağım bir el arkadaşlar. Dediğim gibi hesabım çalındı, 37 seviyeyim. Güzel yükseltiyorum yine arkadaşlar. Ben de. Hadi artık ya. Başlat oyunu. Seni bekleyemeyeceğim. Arkadaşlar yorum kazanamazsın diyenler gelsin gitsin demişim ya, gitmeyin. Kalın siz yine. Durun. Oho, bunlar bebek oyuncu. Gelin gelin. Şu 64 51 olmasa, 37'den fazla birisi olmasa ben almıştım hepsini ya. Oho. Bakın yakmayın arkadaşlar bana. La oradan atlamayın, gelin karşıma gelin direkt. Dediğim gibi biriniz pazartesi, biriniz cumartesi, biriniz pazar gelsin ha. Hatta siz ikişerli gelin isterseniz. İkişerli de benim için bebek oyuncu. Bebek oyuncağını sevmem ama hadi bakalım sizin için. Son eşart dedi bana. Berat Kral son eşartı vurdu. Bir eşart buradan gelsin. Ne var lan? Ya bana ne ya, bana ne? Ne arıyorsun lan piç?
14 14'a. Ben size 15 14 yapmasını öğrettireceğim. Oğlum siz cumartesi pazar gelmiyor musunuz lan? Hı? Dibiniz. Ağzımı açtırmayın benim, ağzımı açınca çok kötü oluyor. Sizin emriniz bizim için bir onurdur. Emredin bizi öldürün deyin. Hadi çabuk. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi gel. Ama biz korkuyoruz ya. 28 oluyor bu. Biz ne bu kadar ileride gidiyoruz? Sistemde bir terslik mi oldu yoksa ya? Allah Allah, sistem bizi mi şey diyor? Bombe var mı bende? Bombe. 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 Şuradan şunu tutun bakayım şu Hacı Bekir lokumunu. 8 eleme. 32 32 oldu. Tek bir bomba halleder sizi. Ya gönder bir bomba. Sistem tersi neden yanlış gösteriyor? 36-40 oldu. Sistem ters gösteriyor ya. Şu değişmeli silahlar gelsin de göstereceğim ben sizin gününüzü. Birazdan intikam alacağım. Siz bekleyin zaten. Biraz şuraya gel. Ha. Evet, şimdi annemindeyiz bir.
Oo, bunlar hepsi paralı. Gerçi arkadaşlar, paralı olmayan bir şey mi var? Ya ama siz de açık güçlü çıkmazsınız ki. 25 ne abi ya? 18 ne ya? Yani hepsi benden düşük. Bizim takımdakiler. Değişmer geldi mi lan? Biz mavi, mavi. Aa, değişmek gelmiş. Oğlum ben tek olsam, siz hepiniz olsanız ben yine hepinizi alırım siz. 9000. Buradan da alalım arkadaşlar biz. Pusamıyoruz arkadaşlar. Siz hepiniz ben tekrar ne oldu lan? Ondan sonra onlar cuşka sonracıma. Oğlum ben değil iki can bir can varken dalıyorum lan. En azından iki can azaltıyoruz. Siz oh, burada böyle bekliyorsunuz can da olsun diye. Var mı öyle bir şey ya? Ama siz de hep böyle bot bot geliyorsunuz. Adam anasını ağlatırım bak ben böyle. Ondan sonra ne olmuş? Ha. Bekleyin siz. 2 dakika bekleyiverin ne olsun. Çay kahve ısmarlamıyor musunuz siz ya? Tamam, çaylı kahveli olsun. Ah be ya. Keskin nişancım var bende. Onu ben alacaktım ama ya. Oho, böyle de olmaz ki.
Mermiden korksaydık ölüme gitmezdik oğlum. Dört parmak. Gelin vs. Şurada gördüm onu. Oğlum onları ben alacaktım ya. Oğlum biriniz cuma gelin dedim ya. Biriniz cumartesi, biriniz pazar geleceksiniz. Anlamı gittiniz buna. Gerçekten gerizekalısınız. Ya şunu bari öldür. Şu, silahımdı. Ne oldu? Natasha, Natasha. Var mı lan böyle bir dünya? Sıkı güçlüyse gelin lan. Sıkıyorsa gelin lan oğlum. Şşş. Siz hayırdır oğlum? Ne oluyor lan? Öleceğiz arkadaşlar. Her şeyin bir var elbet. Ama içeri içeri. Adam sana teker teker gelin lan. Bak bunu anlamıyorsunuz ki ama siz de. Ne aldın oğlum onu ya? Sonuncusu benim. Ellemeyin ellerim. Ellemeyin ellerim. Sonuncusu benim. Son darbeyi vuracağım. Berat Kral son darbeyi vurabilir. Berat Kral son darbeyi vuramadı. Neden vuramadı? Son bakın son. Neredesiniz? Son. Son. Son darbeyi vurdu Berat Kral 0953. Victory.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kapatmak zorundayım. Tekrar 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 teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle.